Frankfurt'ta konser sabahından günaydınlar.
Beni hemen yere bırak yoksa yastığına gece Nutella sürerim.
Bugün Avrupa'daki Doktorlar Tabipler Birliği'nin bir kongresindeyiz. Bir konser vereceğiz inşallah. Güzel arkadaşlarımızla umarım güzel vakit geçiririz.
Müzik sizin için ne ifade ediyor?
Yaratılışın gayesi insanın kendini yarattığı zatı bulması. Benim için de insanları onunla nasıl buluşturabilirim? Onu o konumda kullanmaya çalışıyorum. Nasılsın Vıcı?
Kinder Şokobonlarım nerede?
Ne yapıyorsun burada?
Aa!
Kaç senedir bağlamaca konuşuyorsunuz? Dört aydır çalıyorsun sadece.
Evet.
Beni yere bırakıp kapatsana şunu.
Konservatuvara gidecektim. Oraya sınava yazılacağım.
Bir daha görüşmeyelim.
Bye bye. Görüşürüz. Bitti konser. Şimdiye kadarki konum Strasbourg olmayandı. Ben sizi hemen şimdi Strasbourg'a geri döndürüp... Burası Strasbourg merkezde kurulmuş bir yapay orman. Orman ses efektleri, dolunay ışık efektiyle güzel bir ambiyans oluşturulmuş. Ortamın etkisiyle çevremdeki insanlarla sanki ağız birliği etmişiz gibi ortaklaşa bir sessizlikle birkaç saat geçirdim orada, harikaydı. Ben Veci, bu da Vıcı. Üstünlük silinmektedir. Kum Saati Müziğin Bizcesi köşesinde tekrardan buluşmak üzere. Sanata da Allah'ı taşıyan kafalara ihtiyaç var.